Şimdi tarlamızın öbür köşesine geldim ama dedim e, nilüferler, nergizlere bir bakayım. Tomurcuklanmıştır herhalde. Yaşadığım şoku anlatamam. Nergizlerimiz çiçek açmış. Maşallah bakın nergiz tarlası olmuş burası. Ki biz soğanları hiç, bunun soğanlarını ayıklamıyoruz. Hiçbir bakım yapmıyoruz. Kendisi yazın kayboluyor, kışın çıkıyor işte böyle. Güzelliğe bakın. Hele bir de kokuyu keşke hissettirebilsem size. Böyle bir koku yok ya. Kendine özel. Çok güzel bir koku. Maşallah bayağı da çok vermiş. Hala tomurcuklar da var. Böyle ağacın, büyük ağaçların altına dikiyorum ben. E, soğan diksem de, sarımsak diksem de, patates diksem de. Çünkü sürüldüğü zaman bunlar, traktör bunları ezebiliyor ama ağacın altında olduğu zaman onlara karışmıyor. Burada da bakın çapaladığımızda zoruna gitmemiş demek ki. Yani zorlamamış soğanları. Ve çok güzel bir şekilde nergizler olmuş. Şimdi bunu gördüm. En başta zeytin ağacının altında da vardı nergizler. Onlara da bakacağım. Beraber bakacağız daha doğrusu. Ee, inanın ben de görmedim daha. Şimdi e, şuradan yeni üç tane nar dikmiştik buraya. Hem onlara bakayım. Hem de şey yapacağım bugün. Fidan dikmeyeceğim de. Şu kokulu üzümün dalından bir toprağa gömsem diyorum. Belki çoğaltılabilir. Şuradan bakalım. Bu birinci nar. Bunda hiç yaprak kalmamış. Şu da ikinci nar. Üstte de sürekli uçak geçiyor. Herhalde yangın var mı diye mi bakıyor? Ya da neyi kontrol ediyorsa bu uçak buradan hiç gitmiyor. Geldiğimiz zaman yüzde doksan dokuz bu uçak tepemizde geziyor.
Ben buraya enginar da diktim. Allah, düşüyordum çok kötü. Enginar olmadı, kurudu. Bamyalar geçen sefer küçük küçük vermişti ama bu sefer iyice gitmişler. Demek ki bunların dayanabileceği sıcaklık bitmiş. Bir de karşıda üçüncü var. Bunda yaprak kalmış. Aynı cinsler ama bunda birkaç tane yaprak kalmış. Biraz yavaş yavaş yürüyeyim. Şu yeşil otların güzelliğine siz de bakın. Buraya bir geniş zamanda geleceğiz de. Bu budanan ağaçları bir temizleyeceğiz güzelce. Yürünecek yer kalmamış. Buraya bir otul çekilse tertemiz olur. Maşallah burada bakın aynı cins nergis. Burada da tohum olmuş mu acaba? Bak burada tohumdalar. Bakın tohumda. Daha hiç çiçek olmamış bunda. Demek orada kayısının gölgesi mi iyi geldi? Toprağın sulanmışlığı mı iyi geldi? Orada çiçek vermiş. Bunlar da tomurcuk halinde. Bunlar da salyangoz yapışmış. Bir daha geldiğimizde bu nergizler de inşallah açmış olur. Ama bazen geç geliyoruz. O zaman hiç nergizi görmüyoruz. Çok kısa sürede geçiveriyor. O yüzden nasip, hiç olmazsa o kayısının altındakilerini gördük. O bile bize yeter. Hoşça kalın.